Arkadaşlar, bugün sizlerle videoyu çekmeyi öğreteceğim size. Çok basit yöntemi var. İlk önce şurayı biliyorsunuzdur. O ekran kaydedici yazıyor. Arkadaşlar, oraya basıp mikrofonla konuşmak istiyor musunuz? Yoksa konuşmadan yapmak istiyorsunuz diyor. Sonra kaydı başlat diyor, ona basıyorsunuz. Sonra video açılıyor ve video çektiğinizde bittikten sonra kare şey var, ona basıyorsunuz. Durdurmak için de karenin kaydı bitir şeyinin yanındaki şeye basıyorsunuz. Sonra fotoğraflara giriyorsunuz. Ay giriyorsunuz. Ay videoya giriyorsunuz. Artı işaretini basıyorsunuz. Videolarınız yazıyor. Oraya basıyorsunuz. Oradan videolar neydi çektiğiniz, ay kaydettiğiniz bütün videolar çıkıyor. Oradan videoyu seçiyorsunuz ve ekliyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar.